Yahudilik tarihine dair yolculuğumuza devam ediyoruz. Birinci bölümde bu kadim inancın temellerini ve ilk izlerini keşfetmiştik. Şimdi ise Tanrı'nın halkıyla olan ilişkisi ve bu halkın tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biri olan İshak'ın kurbanı ve Mısır'dan çıkışa odaklanacağız. Mısır'daki esaretin ardından Tanrı'nın halkına verdiği özgürlük ve bu süreçte şekillenen dini öğretiler Yahudi kimliğinin temel taşlarını oluşturmuştu. Bu bölümde özellikle Tanrı'nın kendisini nasıl tanıttığını, Musa'nın liderliğinde yaşanan olayları ve bunların Yahudi inançlarındaki yerini inceleyeceğiz. Mısır'dan çıkış sadece tarihsel bir olay değil, aynı zamanda Yahudi halkının özgürlüğü, Tanrı ile olan bağlarının derinliği ve ahlaki değerlerinin şekillenişi açısından kritik bir dönemeç. Ancak bu videoda ve serinin diğer bölümlerinde anlatacağımız her şeyin Yahudi inançları ve mitolojisiyle doğrudan ilişkili olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. İslam'la kıyaslamalar yapmak bu bağlamda doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Her iki dinde de benzer isimler ve hikayeler bulunsa da burada anlatılanlar Yahudi mitolojisinin ve inançlarının hikayesidir. Bu perspektifi göz önünde bulundurarak yine ilerlemenizi rica ediyorum. Şimdi gelin Yahudilik inancının bu önemli dönemine de bir bakış atalım. Tekvin'in on ikinci bölümüyle birlikte yeni bir dinsel hikaye başlar. Bu bölümde Yahve İbrahim'e şöyle der: Ülkeni, akrabalarını ve baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git. Seni büyük bir millet yapacağım. Seni kutsayacak, adını yücelteceğim. Sen bir bereket kaynağı olacaksın. Seni kutsayanları kutsayacak, sana lanet edene lanet edeceğim. Yeryüzündeki tüm halklar senin aracılığınla kutsanacak. Burada kullanılan Yahve ismi olayın yaşandığı döneme göre bir anakronizm olabilir. Çünkü bu isim daha sonra Musa'ya bir vahiy olarak bildirilecektir. Metnin günümüzdeki biçimiyle anlatılan olaylardan yüzyıllar sonra yazıldığı burada açıkça anlaşılmaktadır. Bununla birlikte İbrahim ya da Yahudilerin söylemine göre Avram'ın seçilmesi fikri milattan önce ikinci bin yılda Yakın Doğu'da bilinen inanç ve geleneklerle uyumludur. Ancak Tevrat'ı farklı kılan Tanrı'nın kişisel bir mesajla doğrudan bir insana seslenmesi ve bu mesajın etkileridir. Tanrı kendisine daha önce yönelmemiş birine görünür, büyük vaatlerde bulunur ve karşılığında bir takım taleplerde bulunur. İbrahim bu çağrıya uyar. Oğlu İshak'ı kurban etmesi istendiğinde de aynı itaati gösterir. Bu yeni bir dinsel anlayışın başlangıcını işaret eder. Musa'nın getirdiği yasalarla daha da belirginleşen İbrahimi iman olarak bilinen bu anlayış zamanla Yahudilik ve Hristiyanlık gibi dinlerinde temelini oluşturacaktır. Anlatıya göre İbrahim Keldanilerin Ur kentinden ayrılarak Mezopotamya'nın kuzeybatısındaki Harran'a gider. Oradan güneye doğru göç eder ve bir süre Şekem'de konaklar. Daha sonra kervanlarıyla Filistin ve Mısır arasında dolaşır. İbrahim'in hikayesi oğlu İshak, torunu Yakup ve Yusuf'un öyküleriyle birleşerek ilk peygamberler çağı olarak bilinen dönemi oluşturur. Birçok uzman tarafından bu anlatımların bir efsane olduğu düşünülse de son yıllarda yapılan arkeolojik keşifler bazı araştırmacıların bu hikayelerin tarihselliğini en azından kısmen kabul etmesine yol açmıştır. Yine de Tekvin'in on bir ellinci bölümleri bugünkü anlamıyla tarihsel belgeler olarak değerlendirilemez. Bu metinler tarihsel olaylarla dinsel inançların iç içe geçtiği mitolojik anlatılardır. İbranilerin ataları olan Apiruların eşek yetiştirip kervanlarla ticaret yapan tüccarlar mı yoksa yerleşik hayata geçmiş koyun çobanları mı olduğunu kesin olarak bilmiyoruz. Bu soruya dair farklı görüşler olsa da Yakın Doğu'daki toplumsal ve hukuksal geleneklerle ilk peygamberlerin adetleri arasındaki benzerliklere dikkat çekmek yeterlidir. Bu dönemde ilk peygamberlerin Mezopotamya'da kaldıkları süre boyunca birçok mitolojik geleneği öğrenip uyarladıkları da genel olarak kabul edilir. Ancak onların dini babanın tanrısı kavramıyla diğerlerinden ayrılır. Bakın bu önemli bir tanım. Babanın tanrısı tekvinde sıkça karşımıza çıkar ve bu tanrıya genellikle babamın, babanın tanrısı şeklinde atıfta bulunulur. Örneğin İbrahim'in tanrısı, baban İbrahim'in tanrısı veya İbrahim, İshak ve Yakup'un tanrısı ifadeleri tekvinin farklı bölümlerinde yer alır. Bu kullanım biçimleri eski Yakın Doğu'da görülen benzer ifadelerle de paraleldir. Hatta milattan önce on dokuzuncu yüzyılda Kapadokya'daki Asurluların babamın tanrısına yemin ettiklerini de biliyoruz. Bu kavram başlangıçta bir ailenin veya soyun tanrısı olan babanın tanrısı anlayışında ifade eder. Bu tanrı soyun atasıyla kendini ilişkilendirerek onun koruyucusu ve rehberi olarak bir tür akrabalık kurar. Göçebe bir tanrı olarak tanımlanabilir. Belirli bir tapınağa bağlı değil, koruduğu topluluğa eşlik eden bir tanrıdır. Ona inananlara belirli vaatlerde bulunur ve bu bağlılık zamanla onların da dini kimliğini şekillendirir. Eski ifadeler arasında İshak'ın korktuğu olarak çevrilen ancak daha doğru bir ifadeyle İshak'ın atasını işaret eden Pahat Yişak veya Yakup'un kalesi anlamındaki Cab bir Yakup gibi isimler de yer alır. Bu terimler ilk peygamberlerin tanrısıyla onların soyları arasında güçlü bir bağ kurar. İlk peygamberlerin Kenan ülkesine girdiklerinde karşılaştıkları el tapımı babanın tanrısı tapımıyla özdeşleştirilmiş ve bu birleşim sonucunda babanın tanrısı evrensel bir boyut kazanmıştır. Bu özdeşleşme iki tanrı anlayışı arasında yapısal bir benzerlik bulunduğunu da bize göstermekte. Babanın tanrısı tapımının el ile birleşmesi ilk peygamberlerin dini mirasını zenginleştiren önemli bir sentez örneği oluşturur. Bu süreç yalnızca onların inançlarının değil, aynı zamanda daha geniş bir tarihsel bağlamda dinsel deneyimlerin gelişimini anlamak açısından da önemlidir. İlk peygamberlerin ibadet biçimleri Tevrat'ta kısa ama anlamlı betimlemelerle anlatılır. Bununla birlikte bu anlatımların bazıları olayların yaşandığı dönemden daha geç bir tarihte oluşmuş ibadet geleneklerini yansıtmakta. Dolayısıyla bu ritüelleri eski çoban kültürleriyle ve İslam öncesi Arap kültürlerine özgü ibadetlerle karşılaştırmak aydınlatıcı olabilir. Tekvine göre ilk peygamberler kurban kesiyor, sunaklar yapıyor ve zeytinyağı sürdükleri taşlar dikiyorlardı. Ancak bu ibadetlerin çoğu kırsal hayata özgü sade bir yapıya sahipti. Rahipsiz bir şekilde gerçekleştirilen ve bazen sunağın dahi kullanılmadığı kurban ritüelleri yaygındı. Kurban aile bireyleri tarafından topluca yeniyor, yakılmıyordu. Bu türden kanlı kurbanlar ilk peygamberlerin dinsel pratiklerinin de özünü oluşturuyordu. Dikili taşlar dinsel bağlamda farklı anlamlar taşıdığı için ilk işlevlerini anlamak pek kolay değil. Bir taş örneğin bir ahitin tanığı da olabilir, bir mezar taşı olarak da kullanılabilir ya da Yakup'un hikayesinde olduğu gibi Tanrı'nın kendini gösterdiği bir olaya, yani teofaniye işaret de edebilir. Yakup'un hikayesinde o bir gece başını bir taşa yaslayarak uyur ve rüyasında göğe yükselen bir merdiven görür. Merdivenin tepesinde Tanrı'nın durduğunu fark eder ve onun kendisine bu ülkeyi vaat ettiğini duyar. Yakup uyanınca başını yasladığı taşı alıp dikerek orayı kutsal bir yer ilan eder ve Beytel, yani Tanrı'nın evi adını verir. Bu tür dikili taşlar Kenanlıların tapınma ritüellerinde de önemli bir yer tutuyordu. Ancak daha sonraki dönemde Yahve'ye dayalı inanç sistemi bu uygulamayı da reddetti. Aynı geleneğin İslam öncesi Arap kültürlerinde de bulunduğunu biliyoruz. Bu durum İsrailoğullarının atalarının bu uygulamayı paylaştığını düşündürüyor bize. İsrail'in dini geçmişindeki en önemli iki ritüel ahit kurbanı ve İshak'ın kurban edilmesi hikayesidir. Ahit kurbanı doğrudan Tanrı tarafından İbrahim'e öğretilmiştir. Bu ritüelde doğurmamış bir inek, bir keçi ve bir koç ikiye bölünür. Benzer törenlere başka toplumlarda da rastlıyoruz. Örneğin Hititler buna benzer bir ritüele sahiptir. Ancak bu ritüeli özel kılan gecenin karanlığında gerçekleşen bir teofani sahnesidir. Tekvine göre güneş batıp karanlık çöktüğünde dumanlı bir mangalla alevli bir meşale göründü ve ikiye bölünmüş hayvanların arasından geçti. O anda Tanrı İbrahim'e bir ahit yaparak vaatlerini bildirmiştir. Bu ahit bir sözleşme gibi karşılıklı bir anlaşma değil.
Tanrı İbrahim'e herhangi bir şart koşmaz. Yalnızca kendi taahhütlerini açıklar. Her ne kadar bu ritüel daha sonraki Yahve inancının bakış açısıyla anlatılmış olsa da ritüelin eski ve arkaik kökenlerini tamamen ortadan kaldırmak pek mümkün olmamıştır. Eski Ahit'te benzer bir törene rastlanmasa da bu tür bir uygulamanın Yeremya'nın dönemine kadar devam ettiğini söyleyebiliriz. Tekvinde ayrıntılarıyla anlatılan tek kurban töreni İshak'ın kurban edilişi hikayesidir. Tanrı İbrahim'den oğlu İshak'ı yakmalık kurban, yani olah olarak kendisine sunmasını ister. İbrahim bu emri yerine getirmek üzereyken Tanrı bir koç göndererek İshak'ın yerine o koçun kurban edilmesini sağlar. Bu olay tarih boyunca çok fazla tartışmaya neden olmuştur. Özellikle olah teriminin metinde altı kez tekrarlandığı vurgulanmıştır. Bazı yorumcular bu tür bir kurban geleneğinin kabilelerin yerleşik hayata geçmesinden sonra Kenanlılardan alınmış olabileceğini de öne sürmekte. Bunun yanı sıra hikayenin geçmişteki geleneklerin yüceltilmesi meselesiyle de bağlantılı olabileceği söylenmiştir. Ancak burada önemli bir nokta var. Tekvin zaman zaman rahatsız edici öyküler de içerir. Bu da hikayeleri yüceltmekten ziyade olduğu gibi aktarma çabası taşıyan bir yaklaşımı göstermekte. Kökeni ne olursa olsun bu hikaye eski ahitte İbrahim'in imanı kavramını eşsiz bir derinlikle yansıtmakta. İbrahim oğlunu kurban etmeye hazırlanırken Moab kralı Meşa gibi bir amaç ya da zafer uğruna hareket etmiyordu. Meşa savaşta üstün gelmek için büyük oğlunu kurban etmişti. Yahut Yeftah gibi düşünmeden bir adak adamış da değildi. Yeftah zafer kazanırsa kendisini şehirde ilk karşılayan kişiyi kurban etmeye yemin etmiş, bunun kızı olabileceğini hiç hesaba katmamıştı. İshak'ın hikayesi ise ne bir zafer beklentisi ne de bir ritüel geleneğine dayanıyordu. Bu olayın ilk doğan çocukların tanrılara kurban edilmesi gibi bir uygulama ile ilgisi de yok. Çünkü bu tür bir gelenek İsrailoğulları arasında ilk dönemlerde hiçbir zaman yaygın olmamış ve sonraki dönemlerde etkili olmaya başlamıştır. İbrahim'in eylemi yalnızca Tanrı'ya olan sarsılmaz imanından kaynaklanıyordu. Ancak Tanrı'nın ondan istediği bu şeyin tam anlamını kavrayamıyordu. İlk doğan çocuklarını kurban edenler bu ritüelin büyüsel ya da dinsel anlamını bilirlerdi. Oysa İbrahim yalnızca Tanrısının kutsallığına, mükemmelliğine ve her şeye gücü yeten doğasına güveniyordu. Onun için bu emir insan aklını aşan bir durumdu. Diğer insanlar için bir cinayetten farkı olmayan bu olayın gerçek anlamını ve değerini yalnızca Tanrı bilebilirdi. Burada kutsallığın nasıl işlediğine dair özel bir örnekle karşılaşıyoruz. Kutsal olmayan bir şey, örneğin bir taş, ilk yapısını koruyarak kutsal hale gelebilir. Bu dönüşüm insan aklının sınırlarını aşan bir süreç. Örneğin ilk doğan çocuklarını kurban edenler aslında belirli bir amaca ulaşmaya yönelik bir ritüel gerçekleştiriyorlar. Fakat İbrahim bir ritüel yapmıyor. Çünkü yaptığı eylemin ne anlamı vardır ne de bir amacı. Ancak onun imanı bu eylemin bir cinayet olmadığını ona güvenle hissettirir. İbrahim yaptığı eylemin kutsal olduğundan şüphe etmez. Fakat bu kutsallığın ne anlama geldiğini ve nasıl bir şey olduğunu anlamanın insan aklının ötesinde olduğunu fark eder. Kutsalı anlamanın olanaksızlığı düşünülerek yapılan çabalar önemli sonuçlar doğurmuştur. Kutsalı anlamak zordur. Çünkü kutsal aslında tamamen kutsal olmayanla iç içe geçmiş bir şeydir. Aslında bu İbrahimi iman tapınağın ikinci kez yıkılması ve devletin yok olmasının ardından Yahudi halkının uzun süren trajik tarihinde karşılaştıkları tüm zorluklarla baş edebilmelerini de sağlamıştır. Bu imanın paradoksal ve nihayetinde tanımlanamaz doğası bazı Hristiyan düşünürleri için ancak on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda İbrahim'in örneği üzerinde düşünerek anlaşılmıştır. Leon Chestov gerçek imanın sadece bir tek inanca dayandığını ve bu inancın da Tanrı için her şey mümkündür olduğunu savunarak İbrahim'in deneyimini biraz daha basitleştirmiştir. İşte burada şunu söylememiz gerekiyor. Bazıları diyorlar ki bugünkü olayların dinle ne alakası var? Var arkadaşlar. Gerçekten var. Çünkü onlar bugün yaptıkları zulme de iman ediyorlar. Çünkü kitapları bunu söylüyor. Bunu yapın diyor. İsrail dininin başlangıç dönemleri Tekvin'in kırk altı ellinci bölümleri Çıkış ve Sayılar kitaplarında anlatılır. Bu dönem çoğunlukla Tanrı'nın doğrudan yönlendirdiği olaylarla şekillenir. Şimdi bu önemli olaylara da birlikte bakalım. Öncelikle Yakup ve oğullarının Mısır'a yerleşmesiyle başlar burası. Daha sonra yüzyıllar içinde durum değişir ve İsrailoğulları bir firavunun onları baskı altına almasıyla büyük acılar yaşar. Firavun İsrailoğullarının ilk doğan bebeklerinin öldürülmesini emreder. İşte bu dönemde mucize eseri ölümden kurtulan Musa doğar. Firavun'un sarayında büyüyen Musa bir gün kardeşlerinden birini döven bir Mısırlı askeri öldürür ve Midyan çölüne kaçar. Musa'nın hikayesi burada olağanüstü bir hal alır. Çölde alevli çalı aracılığıyla Tanrı'yla, yani Musa'nın Tanrısı Yahve ile karşılaşır. Bu Yahve'nin ona halkını Mısır'dan kurtarma görevi verdiği an olur. Aynı zamanda Musa'ya Tanrı'nın adı da açıklanır. Ardından Yahve'nin Firavun'u boyun eğmeye zorlamak için gerçekleştirdiği on felaket gelir. Bu felaketlerin ardından İsrailoğulları Mısır'dan çıkarak özgürlük yolculuğuna başlar. Yolda Kızıldeniz'in mucizevi bir şekilde ikiye yarılmasıyla denizden geçerler. Ancak peşlerinden gelen Mısırlı askerler ve savaş arabaları deniz sularının tekrar kapanmasıyla yok olur. Bu olayların ardından Sina Dağı'nda Tanrı halkına görünür. Yahve burada İsrailoğullarıyla yine bir ahit yapar ve bu ahit vahiyleri, ibadet kurallarını ve buyrukları içerir. Son olarak İsrailoğulları kırk yıl boyunca çölde yolculuk eder. Musa vaat edilen topraklara ulaşamadan ölür. Ancak Yeşu'nun liderliğinde Kenan ülkesinin fethi gerçekleşir. Araştırmacılar ve eleştirmenler yüz yılı aşkın bir süredir Tevrat'taki anlatılarda yer alan mitolojik ve folklorik unsurlar arasında tarihsel gerçekliğe yakın görünen detayları ayırt etmeye çalışmakta. Bunun yanı sıra Mısırlıların, Kenanlıların ve diğer Yakın Doğu halklarının siyasi, kültürel ve dini tarihine ilişkin dil bilimsel ve arkeolojik belgeler de bu çalışmalara katkı sağlamıştır. Bu belgeler yardımıyla Yakup'un Mısır'a yerleştiği dönemden, yani milattan önce on sekiz on yedinci yüzyıllar başlayarak birçok yazarın milattan önce on ikinci yüzyıla tarihlendirdiği çıkış ve Kenan ülkesine giriş olaylarının yankılarına kadar farklı İbrani gruplarının tarihi de aydınlatılmaya çalışılmıştır. Tevrat dışı belgeler çıkış ve Kenan'ın fethi anlatılarına en azından kısmi bir tarihsel çerçeve kazandırıyor. Örneğin on dokuzuncu Hanedan dönemine ait Firavunların askeri ve siyasi faaliyetlerine dair bilgiler Mısır'dan çıkış için olası tarihler sunulmasına yardımcı olmuştur. Ayrıca arkeolojik kazılardan elde edilen bulgular ve özellikle Kenan'daki bazı yerleşim yerlerinin yıkılış tarihleri İsrailoğullarının Kenan'a giriş sürecinin evrelerini de belirlemeye katkıda bulunmuştur. Ancak bu tarihlerin ve olayların zaman çizelgesiyle ilgili pek çok ayrıntı hala daha tartışmalıdır. Az sayıda uzmanın ortak bir sonuca varabildiği böyle bir tartışmada kesin bir tavır almak hiç kimseye düşmez. Ancak İsrail dini açısından kritik öneme sahip bazı olayları tarihsellik çerçevesine oturtma girişimlerinin beklenildiği kadar başarılı olmadığını söylememiz gerekiyor. Bu durum söz konusu olayların tarihsel olmadığını kesin olarak kanıtlamaz. Ancak tarihsel olaylar ve kişiler genellikle paradigmatik kalıplara göre şekillendirilmiş olduğundan çoğu durumda onların orijinal ve gerçek özüne ulaşmak da pek mümkün değil. Örneğin Musa adıyla bilinen kişinin varlığından şüphe etmek için bir sebep yok. Fakat onun hayatı ve kişiliğiyle ilgili özgün detaylar hakkında kesin bir bilgiye sahip değiliz. Mesela bu İsa için de geçerli. Musa'nın sonradan karizmatik ve mucizevi bir figür haline gelmesi hayatını belirli kahraman anlatılarının izinden gitmeye yönlendirmiş. Bu anlatılar Nil Nehri'nden papirüsten bir sepet içinde ölümden mucizevi şekilde kurtulması gibi temalar içerir ve Teseus, Perseus, Agedeli Sargon, Romulus veya Kiros gibi başka birçok kahramanın hikayeleriyle de benzerlikler taşır. Musa'nın ve ailesinin diğer üyelerinin isimleri Mısır kökenlidir. Bu isimlerde doğma veya oğlu anlamına gelen M S Y ön eki bulunur. Bu durum Ahmosis veya Ramses gibi isimlerde de görülür. Örneğin Ramses, Ra'nın oğlu anlamına gelir. Levi'nin oğullarından Merari'nin adı Mısır dilinde Mary olarak geçer ve çok sevilen anlamını taşır. Harun'un torunu Pinas'ın adı ise Mısır dilinde Pinhisi şeklindedir ve zenci anlamına gelir. Genç Musa Amon tapımını terk edip güneş tanrısı Aton'a yönelik tek tanrıcılığı benimseyen Akhenaton'un reform hareketini öğrenmiş olabilir. Akhenaton'un reformuyla Yahve inancı arasındaki benzerlikler de sıkça vurgulanır. Aton tek tanrı olarak ilan edilmiş ve Yahve gibi var olan her şeyi yaratan bir tanrı olarak görülmüştür. Ayrıca Akhenaton'un Reform hareketinin eğitime verdiği önem Yahvecilikte Tora'ya verilen değerle de karşılaştırılabilir. Diğer yandan Musa'nın içinde büyüdüğü Ramses döneminin kozmopolit yapısı ve dini anlayışı ona çekici gelmemiş olabilir. O dönemin dinsel bağdaştırmacılığı özellikle Mısır ve Kenan'daki tapınma biçimlerinin karışımı, orji türünden uygulamalar, her iki cinsiyetten fahişelik, hayvanlara tapınma gibi unsurlar Musa gibi babalarının dini ile yetişmiş birisi için de itici bulunacak unsurlar olarak da değerlendirilebilir. Mısır'dan çıkışın tarihsel bir olayı yansıttığı genel olarak kabul görüyor. Ancak bu olayın tüm İsrailoğullarını değil, yalnızca Musa'nın liderlik ettiği belirli bir grubu kapsadığı da düşünülüyor. Diğer gruplarsa Kenan ülkesine daha barışçıl yollarla sızmayı başarmışlar. Buna rağmen göç ya da çıkış zamanla İsrailoğullarının bütün kabileleri tarafından kutsal tarihlerinin bir parçası olarak da benimsenmiştir. Hatta en önemli parçalarından biri. Bu bağlamda dikkat çekici olan Mısır'dan çıkışın Paskalya kutlamasıyla da ilişkilendirilmesidir. Göçebe çobanların ilkbahara özgü arkaik bir kurban töreni İsrailoğullarının ataları tarafından binlerce yıldır uygulanan bir gelenek olarak Yahveciliğin kutsal tarihi içine dahil edilmiştir. Böylece kozmik bir dini ritüel, yani çoban halklarının ilkbahar bayramı tarihsel bir olayın anılması biçiminde yeniden yorumlanmıştır. Kozmik dinlere özgü yapıları kutsal tarihin olaylarına dönüştürmek Yahveci tek tanrıcılığın belirgin bir özelliği olmuştur. Bu yaklaşım Yahvecilikten doğan Hristiyanlık tarafından da aynen benimsenmiş ve devam ettirilmiştir. Musa, kayınbabası Midyanlı kahin Yitro'nun sürüsünü güderken çölü aşıp Tanrı'nın dağı olarak bilinen Horev'e ulaştı. Orada bir çalıdan yükselen alevler gördü ve kendisini adıyla seslenildiğini işitti. Ardından Tanrı, ben babanın tanrısı, İbrahim'in tanrısı, İshak'ın tanrısı ve Yakup'un tanrısıyım diyerek kendini tanıttı. Ancak Musa burada tanrısallığın bilinmeyen bir çehresiyle, hatta belki de yeni bir tanrıyla karşılaştığını hissetmişti. Tanrı Musa'ya İsrailoğullarını bulup beni size atalarınızın tanrısı gönderdi demesini buyurdu. Bunun üzerine Musa adı nedir diye sorarlarsa o zaman ne diyeyim diye sordu. Tanrı ben benim, ehye aşer ehye diyerek yanıt verdi ve Musa'ya İsrailoğullarına şu şekilde seslenmesini emretti. Beni size benim gönderdi. Bu isim etrafında tarih boyunca pek çok tartışma yapıldı. Tanrı'nın yanıtı oldukça gizemli ve derin. Kendi varoluş biçimini ima ederken kişiliğini tam anlamıyla açığa çıkarmaz. Modern bir ifadeyle söylenirse Tanrı'nın adı varlıkla var olanın bütünlüğünü çağrıştırmakta. Ancak Yahve İbrahim'in ve diğer peygamberlerin tanrısı olduğunu da açıkça belirtir ve bu kimlik günümüzde de İbrahim'in mirasını benimseyen herkes tarafından da kabul edilmektedir. Aslında Babanın tanrısı ile Musa'ya görünen tanrı arasında belirgin bir süreklilik olduğu da söylenebilir. Daha önce de vurgulandığı gibi Yahveciliğin çobanlar arasında doğduğu ve çölde geliştiği düşüncesi önemli. Peygamberler tarafından göçebe ülküsü olarak adlandırılan saf Yahveciliğe dönüş çöldeki yaşam koşullarına dönüş olarak sunulmuştur. Babanın tanrısı gibi Yahve de belirli bir mekana bağlı değildir ve Musa ile bir topluluğun lideri olarak özel bir ilişki kurar. Farklılıklar da oldukça anlamlıdır. Babanın tanrısı isimsizken Yahve özel bir isim olarak hem gizemi hem de aşkınlığı yansıtır. Tanrı ile müminleri arasındaki ilişki de değişir. Artık sadece babanın tanrısından değil, Yahve'nin halkından da söz edilmektedir. İbrahim'e verilen vaatlerde yer alan Tanrı tarafından seçilme düşüncesi artık kesinlik kazanır. Yahve tüm peygamberlerin soyundan gelenlere halkım der. Onlar Yahve'nin kişisel mülküdür, yani İsrail halkı. Babanın tanrısının elle birleştirilmesi, yani el tanrısıyla sürecinin devamında Yahve de el ile özdeşleştiriliyor. Yahve elden kozmik yapıyı almış ve kral unvanı da elden Yahve'ye geçmiştir. Yahvecilik elin dininden Benu Elohim'den oluşan Tanrı'nın mahiyeti fikrini de almıştır. Diğer yandan Yahve'nin savaşçı niteliği müminlerinin koruyucusu olan babanın tanrısı rolünün de aslında bir uzantısıdır. Yahudi halkının Mısır'dan çıkışı sadece bir kölelikten kurtuluş öyküsü de değil. Bu Tanrı'nın halkıyla kurduğu özel ilişkinin pekiştiği, inançların ve değerlerin temellerinin atıldığı da bir dönüm noktası onlar için. Musa'nın liderliğinde gerçekleşen bu özgürlük mücadelesi Yahudiliğin ahlaki ve dini ilkelerinin şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır. Bu videomuzda İshak'ın kurbanı, Mısır'dan çıkış gibi olayların mitolojik ve inançsal dönüşüm olarak Yahudi halkının kimliğine nasıl kazandırıldığını ele aldık. Yahudilik tarihinin önemli parçalarını incelediğimiz bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bu olayların Yahudi inançlarındaki ve kutsal kitaplarda nasıl yer bulduğuna, on emirin derinliklerine ve Tanrı'nın halkıyla olan ilişkisinin nasıl evrildiğine biraz daha derinlemesine bakacağız. Siz de bu zamana kadar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.